Herkese selam. Ee, bu videoda şöyle bir sistem yakaladım Gencer Gaming'de. İçerisinde Ryzen beş beş bin altı yüz var. Güzel işlemcidir. altı çekirdek, on iki izlekten oluşuyor. otuz iki megabayt L üç cache'i var. Şöyle açayım hatta. Güzel, beğeniyorum Ryzen beş beş bin altı yüzü. Neredeyse Max i beş on iki bin dört yüz F ile kafa kafaya, hatta bazı yerlerde geçiyor da. Benim hoşuma giden bir işlemci. Anakart tarafında Gigabyte'ın A beş yüz yirmi M H modeli kullanılmış. Dediğimiz gibi giriş seviyesi A üç yüz yirminin makyajlanmış hali diyebiliriz bu anakart için. E tabi burada şimdi A beş yüz yirmi bize neler sunuyor? Tabi P C I Express üç sıfır sunuyor. Onun dışında yüksek bellek frekansları sunuyor. Yani dört bin megahertz, dört bin beş yüz megahertzlere kadar çıkabiliyorsun. Şimdi burada ama voltaj yükseltme, düşürme, overclock işlerini yapamıyorsun maalesef işlemci kanadında. E şimdi burada ne yapabilirsin? B dört yüz elli chipset'e geçebilirsin anakart tarafında. Yani gerek var mı gerek yok mu o tamamıyla sizin bileceğiniz iş. Overclock işleri için daha müsait B dört yüz elli chipset. Veyahut da bin T L daha üstüne koyup, yani bütçeniz var mı bilmiyorum. Bunun üstüne bin T L daha koyup B beş yüz elli chipset diye geçersin. Hem de ileriye dönük yatırım yapmış olursun. P C I Express dört sıfır slotun olur. Daha fazla giriş yuvaların olur. Gibi gibi chipset değiştirmek tamamıyla sizin elinizde. Bana kalırsa ben buna ne yaparım? B dört yüz elliye çekerim. on altı bin dört yüz elliye rahat bir şekilde kullanırım. A beş yüz serisinde ve A üç yüz yirmi serisinde bir türlü ısınamadım. Ha, kötü olduğu için demiyorum ama sadece ben şahsi olarak ısınamadığım için sevmiyorum. Benim için B dört yüz elli olması yeterli. Daha da ileriye dönük istersen B beş yüz elli yapabilirsin şu şekilde. Bu sefer de fiyat ama on iki, on yedi bin iki yüz seksen ikiye çıkıyor. Arada yani bin T L fark var. dokuz yüz seksen üç T L anakarta yatırım yapıyorsun ekstradan. Şimdilik ben bunu şöyle B dört yüz ellide tutarak devam edeceğim. RAM kısmına geldiğimizde standart olarak zaten on altı gigabayt üç bin iki yüz megahertz C L on altı değerlerinde bir RAM'imiz var. Güzel, yeterli on altı gigabayt şimdilik. Ekran kartında X F X'in Swift üç yüz dokuz modeli var. R X altı bin yedi yüz X T var. yüz doksan iki bit G D D R altı on iki gigabayt bellekli bir ekran kartı. Şimdi bu ekran kartı zaten bin seksen p'de açamayacağı ultra ayarlarda oyun yok. Oynatamayacağı oyun da yok. R X altı bin yedi yüz X T'nin iki K'daki yani bin dört yüz kırk p'deki çözünürlükte testlerine bakıyorsunuz. Kullanımına bakıyorsunuz. E bunu da size rahatlıkla karşılayabiliyor. Şimdi on altı bin beş yüz T L ve on altı bin T L, on yedi bin T L olan yerlerde birkaç sistemlere baktım. üç bin altmış koymuş adam içine. Yani insan utanır. üç bin altmış nerede? R X altı bin yedi yüz X T nerede? Yani ben kıyaslamam bile. Bana şimdi gelip D L S S'i var abi işte yok Ray Tracing özelliği var gibi şeylerle gelme. Ben saf kas gücü olarak bakıyorum. Ha, bütçen dar azdır. R T X üç bin altmış alıp D L S S açıp yük-, yani performansı yükseltmek isteyebilirsin ama zaten on altı bin beş yüz on altı bin bandındaysa Niye ben gidip üç bin altmış alayım? Bak bana burada adam ne güzel R X altı bin yedi yüz X T'yi koymuş. Ben iki K'ya da çekip rahatlıkla akıcı bir şekilde oynayabilirim orta ayarlarda. bin seksen p'de de zaten full artı full ayarlarda oynarım. E, bu kart bana iki K da sağlayabiliyor. Yani orta ayarlarda, bazı oyun türlerinde yüksek ayarlarda bile iki K'da akıcı performans alabiliyorum. Onun için ben bu yani Ryzen beş beş bin altı yüz ve R X altı bin yedi yüz X T'yi beğendim. Yani Smart Access Memory dediğimiz özelliği de açarak devam edebilirsin. Sana güzel bir şey sağlar, performans artışı sağlar. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Yani bu fiyat bareminde kendin toplasan zaten bu fiyata toplayamazsın. Birincisi. Adamlar burada hem daha ucuza getirmişler hem de güzel bir ikili kombinasyon kullanmışlar. Yani Ryzen beş beş bin altı yüz ile R X altı bin yedi yüz X T'yi bin seksen p ve iki K'da rahatlıkla seni götürecek bir sistem. Gelelim depolama kısmına. Apacer'in beş yüz on iki gigabayt P C I üç sıfır Express. Tamam, olur. Bunun sanırım iki bin, bunun iki yüz elli altı gigabaytlık modelini ben kendim kullanıyorum. Şöyle gösterelim. Neredesin? C'desin. Apacer'in gördüğün gibi iki yüz elli altılığını ben kullanıyorum. Memnunum. iki yüz elli altılığı bana burada yazan değerlerden daha yüksek veriyor bu arada. E, iki bin dört yüze bin yedi yüz bin sekiz yüz arasında alıyorum. Gayet de yeterli. Isınma gibi bir problemi de yok. Kabul edilebilir. Güzel. İşte kasamız bu. Game Power Mithril R G B oyuncu kasası. Şu şekilde bir kasa var. Kasa dediğim gibi tamamen kişiselleştirilebilir bir parça olduğu için kasaya yorum yapamam. Sadece hava akışı var mıdır? Buradan havaları alır. Fan vardır burada zaten. Buradan alır, arkadan atar. Bu kadar basittir. Ha sen tabii ki de daha farklı kasa türleri istiyorsan atıyorum burada ne yaparsın? Ne kadar fark var? yüz seksen dokuz T L fark var. Verip bunu da alabilirsin. Abi öndeki fark, fanları görmek istiyorum dersin. Bu tamamen senin seçimindir. Buna bir şey diyemem. Ama ben alacak olsam üstündeki bu kasayla devam edebilirim. Bir sıkıntı yok. Güç kaynağı standart zaten Game Power'ın kendi, yine kendi markalı altı yüz elli watt seksen plus bronz güç kaynağı var. Şöyle bir bakalım. Özelliklerini vermemişsin. on iki volttan ne çıkartıyorsun bilemiyorum. İncelemedim ama yeterlidir zaten bu sisteme. Bir sıkıntı çıkarmaz. Dediğim gibi yani ben burada birkaç özelleştirme yaptım. Yani bunu B dört yüz elli yaptım. Dediğim gibi siz P C I Express dört sıfır takıntınız varsa veyahut da daha da ileriye dönelik, yönelik istiyorsanız burada B beş yüz elli chipset seçebilirsiniz. Veyahut da buradan kasayı değiştirebilirsin. Görünümüne göre iki yüz üç yüz T L daha verip, ama standartında bırakırsan sana şöyle standartta bıraktığımda on altı bin üç yüz T L, chipseti B dört yüz elli yaptığımda da on altı bin dört yüz elli, yani on altı bin beş yüz T L'ye şu anda alınabilecek fiyat performans odaklı bir kasa var Gencer Gaming'de. Bunun linkini açıklamaya bırakırım. Satın almak isteyen arkadaşlar olursa açıklama kısmından ulaşabilirler. Yani ben dolaşırken böyle birçok yeri dolaştım. Böyle on altı bin, on altı bin beş yüz fiyat bandındaki ürünlere baktım. Gerçekten Gencer Gaming güzel yapmış. Bunun bir tane de i beş on iki bin dört yüz F'li modeli var. Aynı parçaların hepsi var. Ama bu sefer i beş on iki bin dört yüz F'li var. Ben Ryzen beş beş bin altı yüzü daha çok beğeniyorum. O yüzden bu işlemciyle yoluma devam ettim. Tercih edenler varsa da onu da bakabilirler o sisteme. Ama bu sistem fiyatına göre dediğim gibi kendin toplasanız daha fazla fiyat farkı çıkar ortaya. on altı bin beş yüze bence kaçırılmayacak bir sistem. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular olursa yorumlar kısmında cevaplıyorum. Teşekkürler.